Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de oynayacağız. Bu arada atmayı söylüyorum. Çekilişe şu an katıldım. Çok izleyin lütfen, çok izleyin. Artık bu YouTube'da sadece ben kendim PKX'de videoları paylaşacağım. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Şimdi beraber son kez bir şu eve bakalım. Çünkü spoiler'a baktım ben. Yani birazcık yani her şey gidiyor gibi. Şimdi ben size evimi göstereceğim. Hiç göstermemiştim. <laughs> Şimdi arkadaşlar şu evim var. Bu evim var. Bu evim var. Bu evim var ve bu evim var. Ben bunu kullanmaktan hiç bıkmıyorum. Nedeni ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi beraber bir takas yapacağız. Bu arada size şey göstereyim. Neydi? Nasıl? Yani ne olduğunu. Şarjım kaçmış benim, bir bakayım. 16 neyse. Bakın bende Özgüç TV var. Şu ultra serverımı kapattıktan sonra. Bakın şimdi ziyaret edeyim bari. Hah, bakın şimdi arkadaşım şeydi bu. Yani böyle. Onun dünyası daha iyi bence. Şimdi sizinle takas yapma yerine ışınlanıp bir sürü takas yapacağız. Yani bakın size petlerimi göstereyim. Şimdi köpek, kedi, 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 rakun, fil, fil, sultan papağan, sultan papağan, sultan papağan, sultan papağan, sultan papağan, sultan papağanı, karga, kahverengi kedi, tavşan, kızıl panda, gri sultan papağanı, parlak, kori, kıymetli topam, şahin, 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 tavuk, kar baykuşu, kar baykuşu, ay ejderhası ve what you hold. Ay arkadaşlar, dede ayıcı işte. Şimdi gidiyoruz. Tek sen kaybettin cidden cidden. Şimdi bize ilk önce ay ay dondu arkadaşlar. Ay dondu. Ben bir yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna yine giriyorum. Zaten ben elimle kapatmıştım zaten. Canım Bu arada benim telefonum şarjı çok çabuk çabuk. En son bunu dinliyordum. Neyse. Şimdi yine gidelim. Ay bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar korktum da biraz. And late night, find so long, my family sly. Bu arada yani size şey de yapacağım. Aa, benim de aynısından var. Lam, lam, aa lam, lam, aa lam. She Tina, she Tina, Leno, life I'm in the sly. Tina, Tina, Evet arkadaşlar şimdi gidin. Şimdi ayıp ama. Bakın. Şurada durayım bari. Bekliyoruz. İlk videodan çok sıcakkanlıyım sanırım. Aa, birisi benden. Oha lan. Of. Başka? Başka. No, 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 Tamam. Veririm. <laughs> Ya of ya arkadaşlar. Lityum. Hayır. Asla. Şu gelir ona yani. Na. <coughs> Şöyle geldim. Arkadaşlar ya. Lütfen abone, yani kanalıma abone olup like atmayı unutmayın yani. Lütfen bakın bu kadar size video, şu göbekli için video atıyorum. Uf arkadaşlar. Mi sawat ki selete kuata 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 past you. Arkadaşlar ben çıkayım, bir şeylere daha gireceğim. Ondan sonra da videomuzu bitireceğiz. Çıkalım girelim. <laughs> Şimdi giriyoruz. Şimdi arkadaşlar oyuna girelim mi? Bu oyuna girelim. Şöyle. Heh, öyle tamam. Yeter artık. Arkadaşlar bu oyundan sonra maalesef oyunumuza geri devam edemeyeceğiz. Ay bekleyin arkadaşlar. Petimi koyayım bari. Başka güzel bir pet. Ay kızım gel. Ay ya ben niye çıktım? Da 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 ne? Oha lan. O kargaya ben neler vermem ki. Şunu alayım da. Ay. <laughs> Ben de her şeye ay demem. Dolap yok ki. Bir zahmet olsa. Oha lan, köşelerde hep orada. Köşelere koyalım. Anne. Anne. <laughs> Anne ne alakalı? Ya defolun gidin ya. Sizden mi korkacağım? Ya burada dolap yok. Beni sinirlendirmeyin. Bulamıyorum.
Bu arada arada size ASMR'ler gelebilir. Ne? Aa, çıktım. Ha. Ay. Bu arada arkadaşlar, bu çektiğim telefon başka telefon. Bu da benim telefonum. İkisi de benim telefonum bu arada. Anne, anne, anne. Kaç. Anneciğim, anne. Defol git ya. Belki şaşırtma yaparım dedim. Anneciğim, anne, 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 anne. Allah kahretsin ya. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Görüşürüz.